Ve yayınımıza diş sağlığımızı yakından ilgilendiren önemli bir sektör temsilcisiyle devam edeceğiz. DİŞSİAD Diş Malzemeleri Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Erkan Uçar yayın konuğumuz olacak. Erkan Bey merhaba, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Öykü Hanım. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Önce e, sektörünüzü bizim için tanıtır mısınız? Sonra da sizden diş malzemeleri sektörünün ekonomik büyüklüğü nedir? Onu dinlemek isteriz.
E, ağız diş sağlığı sektörü e, genelde halk arasında e, medikal tıbbi cihaz olarak genelde biliyoruz ama diş hekimliği sektörü tıbbi cihazın altında alt bir dal olarak geçer. Diş hekimliğinde gördüğünüz, yani bir diş hekimliğine gittiğinizde diş hekimliğinde gördüğünüz her türlü dişçi koltuğundan elinde tuttuğu el aletlerine, el aletlerinden e, ağzınızda kullanılan dolgu malzemeleri, ortodonti malzemelere kadar hepsini kapsamaktadır. E, diş hekimliği sektöründe e, Türkiye'de yaklaşık elli bin tane diş hekimimiz, e, yaklaşık beş altı yüz tane de firmamız mevcuttur. E, sektörün işlem hacmi olarak baktığımızda Türkiye'deki iç, iç, e, iç pazar işlem hacimleri yaklaşık olarak bu yıl e, sekiz yüz milyon dolar olarak gerçekleşmesini öngörüyoruz. E, bizim pandemi öncesinde koyduğumuz bir hedef vardı ki bu yolda da ilerlemeye devam ediyoruz. Yaklaşık olarak iki bin yirmi üçe ulaştığımızda bir milyar dolarlık bir işlem hacmine e, sektöre ulaştırmak için e, sektör bileşenleri çalışmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Peki e, diş malzemeleri sektörü iki bin yirmi biri ne kadar ihracatla kapatacak? iki bin yirmi iki ihracat hedefi nedir?
E, biliyorsunuz ki e, ihracat rakamları TİM'den, e, bizim de bağlı olduğumuz İ K M İ P'ten e, alınıyor. Fakat tıbbi cihaz sektörünün hedefli rakamlarını alabiliyoruz ama e, dental olarak bunu ayıramıyoruz. Burada tıbbi cihaz sektörü olarak baktığımızda yaklaşık olarak iki bin on dokuza dönmemiz gerekiyor bu yılı anlayabilmek için. iki bin on dokuz yılında e, tıbbi cihaz sektörünün toplam ihracatı e, bir milyar dolar idi. iki bin yirmi yılında pandeminin de etkisiyle e, özellikle bu lokasyonumuzun, e, jeopolitik konumuzun da e, faydalarıyla beraber iki bin yirmi yılına vardığımızda dört milyar dolarlık bir işlem hacmi gerçekleştirdik. Yani yaklaşık dört kat bir büyüme gibi öngörülüyor. Fakat iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde bu e, rakamın iki milyar dolar olarak gerçekleşmesini öngörüyoruz. Burada e, biz hani bu yıl iki milyar dolar yüzde elli küçülme olarak görmüyoruz. iki bin on dokuz yılında gerçekleşen bir milyar doların bu yıl iki milyar dolara, yani yüzde yüz bir iki kat bir büyüme olarak görüyoruz. Diş hekimliği rakamlarını tam olarak bunun içerisinden ayıramıyoruz. E, fakat e, bu şekilde büyümeye devam edeceğini öngörüyoruz. E, iki bin yirmi ve sonrasında da yaklaşık yüzde on ila yüzde yirmi beş arasında büyüme potansiyelini koruyor. Burada tabii e, Covid'in e, etken, etkili olması öngörülerimizi, öngörülebilir büyümeyi biraz zorlaştırıcı oluyor. E, bununla birlikte büyümenin devam edeceğini de öngörüyoruz. Çünkü e, jeopolitik olarak e, konumumuzdan dolayı özellikle Uzak Asya, e, Çin gibi pazarlarda lojistik problemleri, taşıma problemleri bizlerin pazarlarda hızlı bir şekilde büyümemize yardımcı olan ana etmenlerden bir tanesi haline geldi.
Hı hı. Peki sektörünüz en fazla hangi ülkelere ihracat gerçekleştiriyor?
Burada ağırlıklı pazarımız tıbbi cihazda da diş hekimliğinde de aynı. Ağırlıklı pazarımız Avrupa Birliği pazarı olarak söyleyebiliriz. Özellikle Avrupa Birliği içerisinde Almanya, Fransa, İngiltere, Hollanda, İtalya, Polonya gibi ülkeler başı çekiyor. Yaklaşık olarak ihracatımızın yarısı, hatta biraz daha fazlasını Avrupa bölgesine gerçekleştiriyoruz. Burada Avrupa bölgesinden daha sonra ikinci pazar olarak gördüğümüz Türkçe ve Arapça konuşan bölgeler olarak nitelendiğimiz bölgeler geliyor. İşte Irak, İran, Mısır gibi, Azerbaycan gibi komşu ve kardeş ülkeler devam ediyor. Yani bu iki pazarı topladığımızda yüzde seksenlerin üzerinde bir ihracat pazarına ulaşıyoruz. Bunların haricinde kalan diğer ülkelere de ihracatlarımız gerçekleştiriyor. Yaklaşık olarak kırka yakın ülkeye ülkemizden ihracat gerçekleştiriliyor. Ve pandemi öncesinde aslında bizim bir bu pazarların riski dağıtmak gibi bir çalışmamız var idi. iki bin on dokuz yılında özellikle hedeflediğimiz Hindistan pazarı gibi, Güneydoğu Asya pazarı gibi, Amer- Güney Amerika'nın kuzey bölgeleri gibi bir hedef pazarlarımız vardı. İ K M İ P'le gerçekleştirdiğimiz işbirlikleriyle buraya açılımlar gerçekleştirmek üzere iki bin yirmi yılında çalışmalar güdüyorduk. Pandemiyle buna bir ara verdik. Fakat burada şöyle bir durum da söz konusu. Özellikle lojistik probleminin ve taşıma problemlerinin hasıl olmasıyla beraber bütün üretim dinamiklerimizi yakın coğrafyalardaki ülkelere de odaklandık. Yani burada e, hali hazırda çalıştığımız pazarlarda bir büyüme üzerine e, çalışmalarımızı bütün üyelerimizle beraber sürdürüyoruz. Zira işte Almanya, Fransa, e, İtalya gibi Avrupa e, ülkelerinde e, daha önce Çin'den ya da uzak e, Amerika'dan, e, uzak bölgelerden aldıkları ama bugün taşıma sorunlarıyla e, beraber gündeme gelen tedarikte sıkıntı yaşadıkları ürünler var. Özellikle bunları tespit ederek e, ülkemizde ürettiğimiz ürünlerle e, üretim potansiyellerimizde e, büyümemizi şu anda yakın coğrafyalarda e, odaklanarak büyütmeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz iki e, ay önce Almanya'da bir fuar vardı. İ K M İ P'in e, destekleriyle oraya da katıldık. Özellikle bu e, kıta Avrupa'sında e, büyümeyi desteklemek için DİŞSİAD olarak İ K M İ P'le yaptığımız işbirlikleriyle beraber üyelerimizin e, fuara katılıp kendilerini ve ürünlerini orada tanıtarak özellikle pandemiden sonraki ilk fuarımız olmuş oldu uluslararası nitelikteki. İki yılda bir gerçekleştiren dünyanın en büyük diş hekimliği fuarıdır bu, Almanya'da gerçekleştirilen. Üyelerimizin de orada çok güzel bağlantılar kurduğunu ve yeni pazarlara açılmak üzere yeni iş anlaşmaları yaptığını görmek bizlere çok mutluluk verdi.
Hı hı. Şimdi dişe gittiğimizde tedavi sırasında kullanılacak malzeme fiyatı konusunda bilgi de alırız ve diş hekimleri yerli üretim ve yabancı üretim olarak iki ayrı fiyat söylerler. Bazen de bunun yerli üretimi yok denir. E, sizler yerli üretim konusunda hangi çalışmaları yapıyorsunuz? Türkiye'de bugün kullanılan malzemenin yüzde kaçı yerli üretim?
E, bu yirmi yıl önce gittiğimizde diş hekimliği sektöründe üretilen ürünlerin yaklaşık olarak yüzde beşi yerli, yüzde doksan beşi ithal idi. Ee, burada on yıl önceye gittiğimizde bu oranlar yüzde on beşlere kadar yerlilik oranını artırdık. Özellikle son on yılda e, bu yüzde on beş oranları yüzde yirmi beşe kadar dayandı. Yani bu durumda e, bugüne geldiğimizde yüzde yirmi beş gibi bir yerlilik payına e, sahibiz. Son yirmi yılda yaklaşık beş kat bir yerlilik oranlarında büyüme söz konusu oldu. yüzde yetmiş beş hala ithalata dayalıyız ama yerlilikte bir büyüme ivmesi devam ediyor. Diş hekimliğine gittiğinizde bugün hani kullanılan ürünlerden daha önce özellikle yüksek teknoloji olan ürünlerin tamamı ithal idi. Özellikle son beş altı yıl içerisinde üyelerimizden bazılarının yaptığı ya da firmalarımızın yaptığı üniversite işbirlikleri ve bilim insanlarıyla yaptığı çalışmalarla özellikle katma değeri yüksek olan alanlara da girmeye başladık. Daha önce sınıf bir dediğimiz daha düşük e, sertifikasyona ya da daha düşük öneme sahip ürünleri yerli üretebiliyorduk. Ama özellikle beş altı içerisinde yapılan gelişmelerle bugün implantolojide ya da restoratifte ya da endodontide, bu kanal tedavisinde, dolgu tedavisinde, estetik tedavilerinde ya da implant tedavilerinde yerli ürünleri bulma şansınız var. Ee, biz tabii yüzde yirmi beş yerli oranı diyoruz ama implantolojiden bir ayırarak bir örnek verecek olursak bugün Türkiye'deki implant pazarının e, yarısından fazlası yerli üretim olarak gerçekleşmektedir. Dolayısıyla alan bazında baktığımızda yüzde yirmi beşten daha büyük e, yerliye ulaştığımız alanlar var. E, bu alan e, bu alan bazında da devam ediyor bu çalışmalar. Ortodonti alanında da bu şeffaf plak dediğimiz ürünler e, daha çok ithalata dayalıydı ama son on yılda yapılan gelişimlerle beraber yerli üreticilerimiz de e, bu alanlara girmeye başladı ve burada da ciddi bir pay almaya başladılar. Ee, özellikle ilk önce ülkelerin, ülkelerimizde sağladığımız bu işlem hacimlerini e, ve e, yavaş yavaş kademeli olarak da dünya pazarlarını açarak da ihracat kapılarını da zorlamaya başladık diyebiliriz.
E, DİŞSİAD olarak Türkiye'nin ilk ağız ve diş sağlığı müzesini açıyorsunuz. Hazırlıklar ne aşamada?
Evet. Ee, hazırlıklar son aşamaya geldi. Bunun e, hani hikayesine şöyle bir bakacak olursak e, geçtiğimiz e, sekiz yıl ve yedi yıl önce yaptığımız fuarlarda biz İDEX fuarımızı gerçekleştiriyoruz. Hem üreticilerimiz hem Türkiye pazarlarıyla hem de dünya pazarlarını açmak için. Bu sosyal sorumluluk kapsamında e, Türkiye'de gerçekleştirdiğimiz İDEX fuarımızın içerisinde e, orta öğrenim çağındaki e, öğrencilerimizin e, diş hekimliği hakkında bilgi sahibi olması, dişlerini nasıl fırçalayabileceklerini öğrenmesi, diş hekimlerinden neden korkmamaları gerektiğini anlatabilmek için bir takım çalışmalar gütmüştük. Burada fark ettik ki halkımız e, diş hekimliği sektörü anlamında, diş hekimleri anlamında ya da diş fırçalama alışkanlığı ve bilgi sahibi olma anlamında bir takım eksiklikler olduğunu fark ettik. Ve buradan yola çıkarak da beş yıl kadar önce e, DİŞSİAD olarak Türkiye'de e, Diş Sağlığı Müzesi kurma kararı aldık. Ve dünyada yedi tane örneği var. E, Türkiye'de beraber sekizincisini yapmış olacağız. Bu e, ihtisas alanında gibi gözükse de Diş Sağlığı Müzesi'nde aslında halkın e, dikkatini çekmek ve halka açık bir müze olacak şekilde e, tasarladık. Burada e, özellikle e, yediden yetmişe herkesin e, diş hekimliği anlamında, diş anlamında, dişin ne olduğu, geçmişin ne olduğu, Türkiye'deki diş hekimliğinin ne kadar köklü ve eskiye dayandığını, bugün nerelere geldiğimizi anlamaları anlamı açısından çok önemli olacağını düşünüyoruz. E, şu anda e, son aşamaları, tadilatlar ve ürün seçilmesi, yerleştirilmesi bitirdik. İnşallah e, önümüzdeki ay itibariyle tamamlamış olacağız. Ondan sonra e, hukuki, hukuki prosedürleri de tamamladıktan sonra e, Ocak ayından itibaren de halkımızın hizmetini açmayı düşünüyoruz. Bu şekilde de yani bu halkımızın hizmetine açılmasıyla beraber özellikle Türkiye'de e, okullarla yapacağımız işbirliktelikleriyle birlikte e, öğrencilerimizin diş fırçalama alışkanlığının kazandırılması, diş hekimliğine e, gitme alışkanlıklarının alı, e, kazandırılması gibi konulara odaklanarak da e, halkımızın e, bu konuda faydalanmasını sağlayacağız. Bununla birlikte e, örneğin Mayıs ayının e, son haftasında İDEX C N R işbirlikleriyle e, gerçekleştireceğimiz İDEX fuarımız olacak dört gün boyunca. E, bu İDEX fuarımıza da çağıracağımız yabancı misafirlerimiz, özellikle uluslararası muhataplarımızı da e, İstanbul'da böyle bir müzenin varlığı ve bunu belli ederek ve burada yapacağımız ziyaretlerle e, uluslararası yatırımcıları, uluslararası üreticileri ve muhataplarımızı da İstanbul'da özellikle e, dental alanda yine Türkiye'nin gelişmesi, İstanbul'da böyle e, gelişmesi açısından da e, çok büyük faydalar sağlayacağımıza inanıyoruz.
Peki diş tedavilerinde yurt dışından gelen sağlık turisti sayısında artış söz konusu mu? Şöyle kısa bir değerlendirme yapacak olursanız neler söylersiniz?
E, resmi kayıtlara geçen iki bin on dokuz yılında yaklaşık olarak altı yüz altmış iki bin tane e, sağlık turisti ziyaretçimiz vardı. Bunların da dörtte biri, yani e, <clears throat> özür diliyorum, yüz bin tanesinin e, ağız diş sağlığı için Türk ülkemizi tercih ettiğini biliyoruz. E, burada e, ciddi bir iş potansiyelimiz var. E, genel sağlık turizmi olarak baktığımızda e, yaklaşık olarak üç milyar dolarlık bir işlem hacmi iki bin on dokuz yılında gerçekleştirilmişti. E, yaklaşık olarak sekiz yüz milyon doları bunun diş hekimliği alanından, yani e, ağız bakımı için ülkemizi tercih eden turistlerimizden kaynaklanıyordu. Ve iki bin on dokuz yılında iki bin yirmi üç yılı için ülke, e, hükümetimizin e, yaklaşık olarak on milyar dolarlık bir e, hedefi vardı. E, bunun da iki buçuk milyar dolarının biz e, ağız diş sağlığı bakımından gerçekleşmesini planlıyorduk. iki bin yirmi yılında e, seyahatlerin kısıtlanması ve e, ulaşımın engellerinden dolayı e, burada bir büyüme sağlanamadı. Fakat bu yılla beraber toparlanma sürecine gidiliyor. Burada da hedef ülkeler var. E, burada özellikle e, bizim açımızdan en önemli olan nokta seyahat engellerinin olmaması. E, geçtiğimiz, yani bu yıl içerisinde bu engellerin kalkmasıyla beraber tekrardan toparlanmaların olduğunu gözlemliyoruz. Bizim için burada hedef pazarlar özellikle çok önemli. Avrupa Birliği pazarı birinci derecede hedef pazarımız.
Hı hı.
Ee, ve yaklaşık olarak iki bin yirmi üç yılında bugüne geldiğimizde de iki bin yirmi üçe vardığımızda iki üç milyar dolarlara ulaşmak çok e, uzak değil. Ee, özellikle Avrupa Birliği'nin e, ağız diş sağlığına ayırdığı yetmiş beş milyar dolarlık pastayı e, bir pazarın e, bir bütçelerinin olduğunu düşünecek olursak e, ağız diş sağlığında, e, dental turizmde e, ciddi bir e, katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz.
Peki.
Burada Forbes verilerini kontrol ettiğimizde e, beş yıllık projeksiyon yaptıklarında yılda, yıllık yüzde yirmi dört e, zaten bir büyüme olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Beklen, büyüme beklentisini. Türkiye'nin bu yüzde yirmi dördün daha üzerinde bir büyüme oranıyla gerçekleşeceğini bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. DİŞSİAD Diş Malzemeleri Sanayici İş Adamları Derneği Başkanı Erkan Uçar katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli izleyiciler, ana haberi noktalıyoruz. Mutlu bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. İyi akşamlar.